Ah karemetli yiğidim ah. Ah kadersizim. Ah benim dağları titreten Alperen'im. Ay yüzlüm, gül bakışlım, hilal kaşlım. Sen Allah dedin, Kur'an dedin, vatan dedin, bayrak dedin. Sen kardeşlik dedin, birlik dedin. Bu ülkeyi bir baştan bir başa karşılıksız sevdin. Yetim hakkı yemedin, fakir fukaraya can verdin. Sen yüreğini tüm insanlığa serdin. Bu ayrılık böyle olmamalıydı. Bizler seni çok özledik. Alperenlerin yetim kalmamalıydı. Sen yıldızlar ülkesindesin biliyorum. Al beyazlı güller kar altında solmamalıydı. Al beyazlı güller kar altında solmamalıydı. Solmamalı, solmamalıydı, solmamalıydı. Bir yaprak düştü dalından, kopardılar fidanından. Bir yaprak düştü dalından, kopardılar fidanından. Şehit oldu yiğitlerim, dönmediler Keş dağından. Şehit oldu yiğitlerim, dönmediler Keş dağından dost. Yediler bozkurdumuzu, Alperenler ordumuzu. Tek suçumuz belli bizim, çok sevmiştik yurdumuzu. Yediler bozkurdumuzu, Alperenler ordumuzu. Tek suçumuz belli bizim, çok sevmiştik yurdumuzu.
Keş dağına kar yağıyor, kar altında gül donuyor. Keş dağına kar yağıyor, kar altında gül donuyor. Arıyoruz dağı taşı, Muhsin'im bak görünmüyor. Arıyoruz dağı taşı, Muhsin'im bak görünmüyor. Dursun BEDİRHAN yanıyor, Alperenler kan ağlıyor. Yavruların yetim kaldı, gidenler geri dönmüyor. Dursun BEDİRHAN yanıyor, Alperenler kan ağlıyor. Yavruların yetim kaldı, gidenler geri dönmüyor.
Huzur dolu içimde. Ben sonsuzluğu düşünüyorum. Ey sonsuzluğun sahibi, sana ulaşmak istiyorum. Durun, kapanmayın pencerelerim, güneşimi kapatmayın. Beton çok soğuk, üşüyorum.